Burun kanamalarını sebeplerine göre değerlendirmek lazım. Şimdi burada e, yaptığımız tedavilerin içerisinde mesela burun kanaması çocuğun kaşımasına bağlıysa önce e, ortamsal faktörleri düzeltmemiz lazım. Yani çok kuru havalı bir yerde e, yaşamaktaysa çocuk e, belki nemlendirmek düşünülebilir ama e, gerek e, tepkisel, herhangi bir şeye karşı tepkisel olarak, gerek alışkanlıkları nedeniyle çocuk burnunu kaşımaktaysa burada e, yapma, etme demek çok fazla bir önem taşımaz. Ödüllendirme mekanizmasını işe, e, o, ön plana koymak lazımdır bunun tedavisini sağlamak için. Dolayısıyla anne, baba, doktor e, işbirliği e, gerekecektir. Eğer psikolojik bir sorun varsa hatta e, psikoloğun dahi, çocuk psikoloğunun dahi yardımı e, gerekecektir. Bir yabancı cisime bağlı ise eğer bunu burun kanaması elbette ki kulak burun boğaz doktoru tarafından o yabancı cismin burnundan e, çıkartılması lazımdır. Eğer lösemi gibi veya burun içerisindeki tümörlere bağlı olarak bir kanama söz konusuysa elbette ki bunların özgün, doğrudan doğruya hastalığın kendisine yönelik olarak tedavilerinin planlanması ve çok disiplinli bir şekilde yapılması gereklidir.